Evet arkadaşlar, yepyeni bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Fatma Karadağ aslında kardeşinin nereye gömüldüğünü biliyormuş dostlar. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bugün yayına bağlanan Fatma Karadağ'ın damadın abisi bağlandı ve bildiği her şeyi anlattı. Stüdyo bir anda karıştı. Yayına bağlanan Muhammed abisi şunları anlattı. Dostlar, Fatma Karadağ kardeşinin gömüldüğü yeri biliyor. Bunu bana söyledi. İki kişi halıya sarıp traktöre götürmüş. Bunları bana tek tek anlattı. Ben de onu karakola götürdüm. Bu söylediklerini orada anlatmasını istedim. Şu anda anlattığı, söylediği her şey yalandır dostlar dedi. Evet dostlar, bu açıklamadan sonra bile Fatma Karadağ lafları gevelemeye başlayarak hepimizi çileden çıkartmaya ve Müge Anlı'yı delirtmeye devam ediyor. Bu olayın içinde olduğu bir gerçek. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Değerli yorumunuzu aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. İnşallah çok yakında çözülecek. Bana kalırsa yorumlar bu üzerine birlikte konuşalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmayı unutmayın. Mehmet Karahan olayla ilgili anında gelişmeleri takip etmek için arkadaşlar bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.